Hayır hayır hayır.
Demedim mi ezberçi beni yazma.
Hayır hayır hayır.
Demedim mi umuta ezberçi beni yazma. Öldürüyorsun beni de böyle havalı.
Drone birazdan yanına gelecek. Sen drone'a bağış takarmış gibi yap. Abim de sağ olsun alttan üstten bağış ara şeyi drone'a takmaya yer arıyor. O ara dur abi yapma demeye kalmadan abi pervaneye kaptırmasıyla zaten herkesin abi üstünden böyle bir geçti. Allah'tan kimseye bir şey olmadı. Arayanlar, soranlar herkes arıyor, çok güldük şöyle böyle, şu an paylaşım rekoru kırdı diyebiliriz yani. İzleyenler görecek, farkındaysa hala oyun oynamaya çalışıyorlar. Bir yandan da drone'a para takmaya çalışıyorlar. La bıraksana sen, tak drone'a parayı, takarmış gibi yap ya. Kayıtlar tam çekiyordu böyle yani yedi yirmi dört kameralar falan, drone. Bütün görüntüler tam böyle istediğimiz gibi oldu yani. Böyle istesek çekemeyiz yani, öyle diyeyim size. Güzel bir anı oldu yani. Sosyal medyada biz de içerik üretiyoruz. Kendi kanallarımız var işte. Oradan paylaştım. Abi yayıldı. Çok patladı yani. Hep olumlu, insanlar güldü. Zaten bu zamanlar abi insanların gülmeye ihtiyaçları var. Yani tam üzerinde oldu diyebiliriz. Biz de kendimiz zaten komik içerikler üretiyoruz abi. Kesinlikle drone'a takmayın abi. Droncunun gidin cebine atın. <laughs>